Arkadaşlar merhaba. Öncelikle anlatacaklarım yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatayım. B M S Çelik Hasır'la ilgili bir e, önemli bir teknik e, durum söz konusu. Bakın bu dipten tepeye kadar olan bir Fibo e, çizimi. Burada yedi seksen altının sıfır üç yüz seksen iki düzeltmesi olduğu ve fiyatın burada bir, iki, üç, dört bayağı bir direnmiş olduğu gözleniyor. E, şu anki bugünkü mumla beraber e, fiyat burada on üç ve elli periyotluk üstsel hareketli ortalamaların hafif altına sarkmış bulunmakla beraber burada şöyle bir destek çizgisi söz konusu. Bu destek çizgisi kırılırsa burada aşağı hızlı bir şekilde yedi otuzlara bir sarkma olabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Ee, şu an için R S I'ın çok güçlü olmadığı ve fiyatın aşağı doğru e, gel, gelmekte olduğu gözleniyor R S I'ın aşağı doğru. Artı burada bir e, küçük bir oba oluşumu söz konusu. Bakın burası bir omuz, baş, omuz ve kulp gibi e, ters fincan kulp olarak da okuyabiliriz. Yani bu destek eğer ki çalışırsa e, buradan tekrar yukarı bir tepki sekiz ellilere doğru gelir. Ama bugünkü mumla beraber buranın kırılması halinde o zaman bir alt Fibo yedi otuzlu seviyeler hedef olur arkadaşlar. Teknik olarak e, bu açıdan dikkat etmek gerekiyor. Burada da bakın iki kez zirve deniyor ve tekrar aşağı gelmiş. Yani fiyat artık burada e, tutunamayabilir. Bu açıdan önemli bir teknik değerlendirme. E, daha sonra tekrar analizlerimizi yaparız ama şu an için bu desteğin güçlü bir destek olduğunu, e, ama bunun aşağı sarkması halinde buradan sert bir satış gelirse e, buna dikkat etmek gerekiyor. Kademeler veya uzun vadeciler için yedi otuzlu seviye alış için beklemek gerekir arkadaşlar.